Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Lili ile oyun oynayacağız.
Merhaba. Evet, şimdi bu adam bu kadından kurtulmak istiyor.
Hı.
Sizce nasıl kurtulabilir?
Evet. Evet, ben nasıl?
Sen karar ver, sonra ben yapayım. Evet, sırayla yapalım.
Bence kutuyla yapabilir.
Tamam, kutuya basalım.
Kutu üstüne atar.
Doğru dedik.
Doğru çıktı.
Şimdi arkadaşlar reklam girdi, hem de çok iğrenç bir reklam.
Ay, reklam çıktı.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Reklam bir. Evet. Ana.
Tamam.
Hangisini yapsın?
Hediye verelim.
Bence de.
Aynen, hediye verelim.
Ama sonra yine bize yapışır. Ay.
İşte böyle kandırırlar adamı.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar burada buna çok reklam giriyor, o yüzden özür dileriz.
Evet. Bu nasıl bir dans ya?
Kandıramadık ama sonra geri geldi. Evet, devam ediyoruz. Şimdi yaşayacak alan istiyorlar. Ve yollarına kaplan çıkıyor.
Evet, yine bu çıktı.
Bence onu fareyle korkutabiliriz.
Bence de. Ona.
Yok, kadını korkuttuk biz.
Eyvah.
Arkadaşlar şimdi kesin reklam girecek. Özür dileriz ve devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Yaşayacak ev istiyorlar.
Evet, şimdi bu çıkmıştı.
Yine bunda mantar şeyi.
Mantar yiyecek bence, sonra şey yapacak.
Zehirlenecek, evet sanırım.
Ana. De.
Ana gökyüzü de şey oldu.
Evet, değişti.
Evet, neyse devam edelim. Ayna.
Aynen.
Ayna da kendine bakacak.
Ay korktu.
Kendinden korktu kadın. Şimdi bence onu bir kokarcayla uyandıralım.
O kadar kötü ki.
Yok, adamı da bayılttık biz.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi o bölüme geldik.
Evet şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi çivi.
Şimdi çivi yapacağız.
Bence çiviyle aynayı yapacağız, sonra onu uyandıracağız.
Aynen.
O ses uyandı.
Zzz diye.
Ay çok kötü bir ses.
Aynen, şu an kulağım çınladı.
Düşünemiyorum bile. Evet, reklam.
Arkadaşlar devam ediyoruz ve eve geldik.
Ne diyoruz? Tamam.
Şimdi
Öpecek mi yoksa kahve mi?
bilmiyorum. İkisine de bastım.
<laughs> Öpücük çıktı.
Ya öpücük çıktı. Oha, öpüşüyorlar.
Aman yine arkadaşlar.
Amanın basmaya geldi.
Şöyle.
Kurtulmak için öpüşüyor mu ya? Evet, devam ediyoruz. Tavuk.
Tavuk istiyormuş.
Tavuk vereceğiz, olacak bitecek.
Aa, bu ne?
Bu kadar.
Tepsiyi de yedi adam.
Aynen.
Kıyafetini giyiyor. Ana!
Don. Yıkansın tabii sabunla.
Kayacaksın. O düşme.
Düşme, düşme, düşme.
Ay sırt acısını anlatamam. Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Tavuk veriyorduk burada direkt.
Tepsiyi de yiyor adam.
<laughs> Evet.
Tepsinin tadı acaba nasıl?
Evet, bilmiyoruz işte. Şimdi donlu.
Sabun değildi.
Şimdi donlular.
Acaba tadı ne?
Ana, niye tırtıklı acaba?
Herhalde fırça gibi olduğu için fırçaladım.
O ay, ışık gibi.
Ay ışık. Işık geliyor.
Ben nasıl kırmızı?
Ha, kırmızı. Bak bak.
Aa, perdenin şeyiymiş.
Çünkü
Ben sana demiştim. Hep Emily'nin suçu. Hep Emily. Evet sayın seyirciler. Vay anasını sayın seyirciler. Bu bölümü bir türlü geçemiyoruz.
Evet, geçemiyoruz.
Burada sabun. Şaka şaka tırtıl. Ay, tırtılı adama attı bu arada.
Direkt sırtına çarpıyor. Evet, kim attıysa artık ya da tırtıl olmuş.
Burada kırmızıyı seçmiyorduk.
<laughs>
Seçmiyorduk dedim arkadaşlar. Altını çizerim.
Acaba o ne? O ne?
Işık. Ne alaka?
Işığı kontrol eden.
Güneşi kıstı. Güneşin ayarını kıstı.
Evet arkadaşlar, nasıl bir şey ya?
Evet, devam ediyoruz. Reklam girerse küfür edeceğim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi
Et istiyor canı da şimdi. Yukarıda bir şey var. Ay, bumerang ya.
ağacı söksün.
Yanlış mı çıktı?
Evet, kesin yanlış. Oo, doğru çıktı.
Ana. Ona. Kız ne çıktın sen?
Vallahi ama çok çirkin.
Ay. Evet. Sadece bir kaşlarını aldır.
Taş atalım, taş var.
Evet. Sadece bir kaşlarını aldır. Bir de dişlerini düzelt. Güzel bir kız olacak. Ay, bayıldı.
Bayıldı ve dövdü.
Evet.
Doğru çıktı bence.
Bekle.
Reklam! Devam ediyoruz ve bunu ne yapacağız?
Ama diyoruz. Ay. Ana, ben bunu hatırlıyorum. Poposunu kesmiştim ben bunun.
Bence çakmak mı bu mu?
Bilmiyorum.
Çakmak diyorum ben, en mantıksız.
<laughs> Mantıksız. Bakın. Evet.
Evet, işte bu yüzden.
Mantıksız, evet.
Arkadaşlar biz bunu tekrar yapıp geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ne işe yarayacak?
Yelesini vereceğiz herhalde onu.
Iy,
Uy, arkadaşlar bu nedir ya?
İğrenç.
Evet.
Oy, oha.
O ne? Bir tek bunun için mi seviyorsun? Koltuk altı kılı için mi ya?
Gerçekten. Reklam. Küfür edeceğim birazdan. Devam ediyoruz.
Ne diyoruz? Tamam.
Şimdi çiçek
Çiçek istiyor. Çiçek verecek. Ya da çiçek resmi.
resmini çizmek istiyor. Taş, eski zamanlarda taş kullanılır.
Evet.
Çok sevdim.
Bence eski kız daha güzeldi bu kızdan.
Aynen, eski kız daha güzeldi arkadaşlar.
O muzu istiyorum diyor.
Kes.
Ama üstüne düşmez mi? Bak.
Düştü. Hadi baş baş.
Evet.
Tabii ki şimdi baş baş değil de yani yapacağımız için baş baş. Aa, konuşamadım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çiçek istiyor. Bir şey soracağım. Çiçek istiyorsun da niye kadının portresini çiziyorsun Allah aşkına?
Kalemle kaleme basacaktım.
Hayır, eski zamanlarda bunu yapacağım. Arkadaşlar Emily şaka yapıyor. Yine harika Emily'nizin harika şeyleri. Kadın sen de her şeyi istiyorsun. Orada eski kadını istiyorum ben.
Ben de ana başı düştü. Başına düştü.
Başına düştü. Başına talih kuşu kondu.
Evet. Muz kuşu. Kuşu.
Reklam.
Devam
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Çiçek.
Bu ne?
Hayır. Yanlış.
Aynen.
Bravo.
Bravissimo.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Bugünlük yeter. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aynen. Bye bye.
Görüşürüz.